Arkadaşlar, bugün yepyeni mükemmel bir setle karşınızdayım. Size daha öncesinde kolajenden bahsetmiştim. Day to Day kolajen, evet kullanıyoruz ve çok memnunuz. Şimdi bir de tabii ki kolajen kullanıyoruz. İçeriden cildimizi destekliyoruz ve yine dışarıdan da cildimizi desteklemek için mükemmel bir set geldi. Caudalie hemen sağ olsun böyle imdadımıza yetişti. Neden imdadımıza yetişti diyorum? Çünkü içerisinde vegan kolajen kullanılmış. Yani bizim kendi vücudumuzun ürettiği kolajen kullanılmış. Ana etken maddeleri çok güzel. Eğitimini aldım. Aldıktan sonra da gerçekten hayran oldum. Bir kere daha markaya hayran oldum ve kullanmak için gerçekten böyle sabırsızlanıyorum. Çok heyecanla bekliyorduk zaten. 3 etken maddeden oluşuyor aslında. Birincisi hyaluronik asit, çizgileri açmak için. İkincisi Afrika maun ağacından çıkarılan vegan kolajen, yani benim kendi vücudumun ürettiği doğal kolajen bu kremlerin içinde, inanılır gibi değil yani ben gerçekten çok şaşırdım. Üçüncü olarak da resveratrol var. Asma sapından elde edilen doğal resveratrol var. Resveratrol de biliyorsunuz çok güçlü bir antioksidan. Yani cildimize gerçekten mükemmel bir detoks görevi görüyor. 5 kalem ürün geldi arkadaşlar. Karma yağlı ciltler için fluid kremimiz, gece kremimiz zaten olmazsa olmazımız. Gece kremi aynı zamanda dediğim gibi kolajen kullanan hanımlara mutlaka öneriyorum. Çok önemli. Kaşmir kremimiz daha böyle kuruya dönük ciltler için mükemmel bir krem. Kadife yumuşaklığında. Serumumuz hem dermiste hem epidermiste iki taraflı çalıştığı için çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Ve göz çevresindeki sarkmalar, kırışıklıklar için mükemmel bir toparlayıcı göz çevresi kremimiz var. Böyle 5 adet üründen oluşuyor. Dediğim gibi çok özel içeriği, bileşenleri çok zengin. Tam ihtiyacımızı %100 karşılayacak bir ürün portföyü sunmuşlar bize. Özellikle kolajen kullanıyorsak mutlaka cildimizi dışarıdan da boş bırakmamamız gerekiyor. Bu ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben hemen kullanmaya başlayacağım. Çünkü dediğim gibi içeriğini çok beğendim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.